En güzel görüntü olabilir herhalde.
Yani biber görüntüsü kadar <laughs> güzel bir görüntü yok.
Evet ya, yeşili de öyle.
Bunu çok seviyorum. Kırmızının şeyini ne çıkarıyor ama telefonda.
Evet.
Bu biberimiz, bu yemelik, bu da süsberi kurusu, sıcak suyla ısladım.
Evet.
Kuru fasulyenin içinde olmazsa olmaz.
Malzemelerden de anlaşıldı herhalde.
Malzemelerden de anlaşıldı. Ne yapıyorum? Kuru fasulye haşladığıma göre kıymalı kuru fasulye.
Kıymalı yapacağız.
Kıymalı yapacağız bugün. Kıymamı saklıyordum. Güzel bir yemeğe. Kıymam bizim yukarıdaydı. Nuran gitti getirdi. Gözleri parladı. Bu çokmuş dedi.
Evet, ben ne istedim?
Ne istedi? Zaten demesine gerek kalmadı. Tamam tamam dedim.
Ben demedim değil mi?
Valla sen demedin bu sefer. Tamam dedim. Kıymayı gördüm mü gözü parlıyor ya. Dur sana da dedim birazını ayırırım. Çünkü kuru fasulyeye çok. Makarna yaparım sana da dedim. O zaman çok sevindi oğlum. Çok mutlu oldu.
Hı, evet.
Hoş geldiniz, mutluluk getirdiniz. Canlarım işte güzel kuru fasulyemi pişireyim dedim. Güzel bir salata yaptık sabah. Nasıldı Nuran? Sen de baktın tadına.
Güzeldi. Gerçekten özlemişim.
Kapış kapış gitti. Kapış kapış gitti yani. Hatta ben korktum kendimden bitiririm diye. Tadını bakarken yarım ekmek gitti. Kuru fasulyemizi ben bir paketi ısladım. Akşamdan bol suda sıcak su koydum. Isladım. Kuru fasulyemizi akşamdan bol suyla, sıcak suyla ısladım. Yarısı kaynardı, yarısı soğuk. Sabah da güzel kaynattık. Şimdi hemen yemeğimize başlıyoruz. 5 dakika yemeklerinde bugün şöyle güzelce kıymam kavruldu. Nuran, kıymamıza soğan atamayız.
Aa,
Sana biraz ayıracağım.
evet.
Sana hemen ayırıyorum.
İyi unutmadım.
Sana birazcık ay.
Yo, tabanın içine koyabilirsin.
Aynen tavaya koyayım.
Evet.
Tava ser mi kuzum? Şey daha çok Nurhan. Neyse azıcık daha alayım kız, yazık sana. Ya biz de yiyeceğiz de makarna şey yapmıyoruz, öyle düşünün. Pilav yapmıyoruz.
Evet.
Kuru fasulyenin yanına hemen altını açıyorum. Hızlanıyoruz bir tanelerim. 3 tane kuru soğanımı doğradım. 5 dakika yemeklerinde kuru fasulyeden korkmayın. Yeni öğrenen olabilir, gençler olabilir. Kıymamı koydum. Şöyle 15 dakikadır kısık ateşte ben bir kavurdum.
Yağ ne kadar koydun?
Yağ şimdi koyacağım. O kıymanın hafif bir yağ var. Sen demesen yağ unutacağım ben de bu sefer.
Aynen, az yapıyoruz.
Az yapıyoruz. Yağımız gene bitiyor çünkü. Sinir oluyorum. Bazı yemek iyice az oldu kız. İyi mi sence?
Ya iyi, güzel. Bu suyu da altına açalım mı? Makarna haşlansın.
Onu da açalım. Makarnayı atacağım hemen.
Evet.
Şöyle olmazsa olmazı biber salçamız. Olmazsa kuru fasulye olmaz. Abartmayın. Abartmıyoruz. Abarttığımız için her şey çabuk bitiyor. Hemen domates salçamdan da koyuyorum. Domates salçasını daha fazla koyabilirsiniz. Domates yerine de geçer. Kuru fasulye 5 dakikada hazır. Yeter ki malzemem köşede dursun. Yani pişirme süresi ocağa vurmam 1 veya 2 dakika. Malzemeleri hazırladıktan sonra. Ve birazcık da domates koyuyorum. Birazını da makarnaya bırakacağım. Bugün domatesimiz az. Mutlaka kuru fasulyede ben domates koyarım. Annem de koyardı. Suyu böyle özlü özlü olur.
Ay böyle bile yenir.
Böyle bile yenmez mi?
Bile derken yenir yani.
Bakın bakın. Yenir. Harika olur hem de.
Karabiber de bol atacağım mesela.
Şöyle tuzunu önce atıyorum. Kıymaya atmadım çünkü. Ha bitti. Bitti bizim yemeğimiz. Ah, kuru fasulyesini de koyuyorum.
Makarnamız da haşlansaydı.
Hemen hızlı bir makarna turuna.
Bakarsın onu. Çoksa salata yine ayırabilirsin.
Ne diyor? Bak salata yine yapabiliriz ha. Yarın da pazar var ya, bol yeşillikli.
Bol yeşillikli annemde.
Evet ya, ne yapacağız o kadar, kim yiyecek ya? Kim yiyecek? Hemen geliyorum.
Maydanozu falan daha bol olacaktı Fatoş. Değil mi?
Tabii tabii, ben maydanozunu bol severim. Şöyle görüyor musunuz? Bu da kuru biberlerimiz.
Birazdan kurutuyoruz. En güzel kuru biber yakışıyor.
Kırmızı biber koymadık, çok acı olacak diye. Bu da acı.
O çok acı biber. Şöyle bir karıştırayım.
Müthiş. Müthiş bir görüntü.
Şöyle koyu bir kıvam yapacağız.
Lezzet olarak da güzel oluyor.
Bitti. Artık ağzını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Limonunu, kuru fasulyeyi de biz tabağa sıkıyoruz yerken. Kuru fasulyemiz hazır.
Bu kadar.
Bu kadar o. Heh, bunun altını açtın mı Nurhan? Hemen tuzunu atayım.
Biraz daha su ekleyebiliriz ona.
Su ekleyeceğim. Suyu kaynattım. Hemen spagetti yapacağım.
Eskiden kırmazdık biz spagettiyi.
Eskiden kimse kabul etmezdi kırmayı. Uğraşırdık ama onu tencerenin başına yavaş yavaş karıştırarak içine böyle hepsi girecek.
Tabii tabii çok sanat yapardık, değil mi?
Bu hızlı ateşte olacak. Kuru fasulyeyle yer değiştirelim.
Biz buna su ekleyelim.
Yemeğe attığımı hatırlamıyorsun değil mi?
Yemeğe de attın, makarnanın suyuna da attın. İnanmıyor.
60 yıl.
İlk defa hatırladım, hayret.
Hayret yani.
Hmm.
Genelde hiç görmüyorsun.
Genelde ben diyorum atmadın diye.
Kuru fasulyemiz. Artık dedim ki kuru fasulye falan varsa hani erzaklar Adana çok sıcak. Araya gitme ihtimali çok yüksek burada. Buzdolabına koyayım derken orada akşam kuru fasulyeyi gördüm, anında aklıma geldi. Islayıverdim akşamdan. Sabah da kaynattım, 20 dakika durmadı ocakta.
İyi yaptın.
20 dakika.
Vallahi şey de yap. Nohut.
Pamuk gibi pişmemiş mi?
Nohutu da yaparsan seviniriz.
Şöyle bir taraftan da.
Nohutla da yapılacak bir şey var yani.
Ay evet, bir de nohut yapalım. Bak gerçekten diyet, diyet bunlar. Protein yerine ye. Herkes diyete başlasın. Neydi bunların adı? Baklagil. Baklagil haftada 3 kere mutlaka yenmek gerekiyor. Düşünün, hazır yemek reklamları var ya, bu hamburgerdi veya başka bir şeydi. Altından altyazı geçmek zorundalar artık. İşte öyle şeylerin altında yazıyor yani.
Sebze de tüketin yazıyor.
Haftada 3 öğün mesela baklagil tüketin, haftada 3 kere sebze üretin diye altyazıları geçiyor. Hızlıca bunun da sosunu yapıyoruz. 5 dakikada 2 yemek. Ucuna da yapıştı bir de.
Bugünlerde şey olmuyor. Pilavla aramız yok.
Evet, pilav çok yedik herhalde, ondan oluyor.
Şeyi seviyorum ama bak, domatesli pilav falan. Yaz yaklaşmaya başladığında
Az Allah şefaat senden ya Resulallah. Bol domatesli sebzeli Allah izin verirse pek yakında.
Damda.
Tam da ateşte o kokuyu onun içine koymazsak olmaz.
Evet. Sadece domatesle ikisini koydun değil mi salçanın?
Salçayı koydum. Açık mı bunun altı?
Evet.
Bunu da açık.
Evet. O da kaynıyor, değil mi?
Buna şimdi pul biberini koydum.
Aynı şeyler ama soğan eksik değil mi?
Soğan eksik.
Domates ekledin mi?
Soğanlı da çok güzel olur.
Ha, bunu acılı yapacağız.
Bu acılı. Şu bibere bakın, bibere. El yapımı, el. Tamamen süs hem de. Şimdi kaşıkları karıştırdım galiba. İkisi de kıymalı da işte bizim evde var. Bir kaşık falan karışmayacak. Ha, sosumuz burada artık. Domatesini de koyacağım kısık ateşte. Domatesi de
Buna biraz karabiber. Karabiber bitti mi?
bitti herhalde. Az bir şey var.
Onda karabiber çok yakışır. Makarna da haşlanıyor. O çabuk pişer. Anında pişer.
Bu da kısıyorum.
Renge bak.
Kısık ateşte makarna haşlanana kadar pişsin.
Evet.
Heh, makarnamız da bir bakayım annem
Bence olmuştur. Olmuş değil mi?
Çok saniyesi var. Haydi bakacağım şu arkadan.
Karabibere bakabilir mi?
Bu kaynadı mı?
Evet, başlayacak.
Yeni kaynıyor Nurhan. Bak yeni köpürdü. Tam kaynama aşamasına geçiyor kuru fasulyemizde. Allah Allah. Kapalı, ağzı kapalı, kaynadan kısıyoruz bütün yemekleri. Yani bir kuru fasulyenin 20 dakikada haşlandığına kimse inanmaz işte böyle. Bunlar gerçek <laughs> çelik. Kız yaşlı insanlar gibi olduk artık.
Evet.
Onlar çok överdi amalar. Bunlar ilk çıkan çelikler. Ağzını kapat yeter ki.
En sağlıklı çelik.
Tabii adamlar o zaman da öyle yapmıştı reklamını. Sadece kapağını kapat, altını kıs. Ay inşallah bayağı yaptıdır diye düşünüyorum.
Olsun, biraz olsun mu tadı? Ha, az da olsa lezzet verir.
Birazcık daha yaparım şimdi. Bunu hemen süzüyorum.
Al dente olsun.
Al dente olsun. Makarna senin işin.
Harika de. Maydanoz yoktu değil mi? Kalmadı.
Maydanoz mu? Yani çok az sapık. Sapını bile atmadım vallahi.
Şey içine.
Her şey lazım olabilir. Sapını incecik kıyarsın, bir şeye koyarsın, mis gibi kokar. Zaten en faydalı yerde sapı değil mi? Atmadım. Şöyle hızlı bir su geçiriveriyoruz. Makarnamız hazır. Bunu da geri yerine koyuyorum. Orayı örtüyorum. Heh. Hemen makarnamızı karıştırıyorum Nurhan.
Evet.
Salata yok bugün sana. Çok üzüleceksin ama yoğurt ye.
Yoğurt katarız ya. Evet. Biraz sağlıklı beslenelim.
Biraz salata da sağlıklı. <laughs>
Ya bana göre şimdi ya sen zararlı görüyorsun ya onu.
He he.
Hani salata yaptığını.
Kız salata.
Fatoş'u zorla alıştırdık yani salataya.
Anam vallahi ama tam sevdiğim dönem ya.
Değil mi?
Domates, salatalık ve taze soğan var ya, yeni kuru soğanlar taze çıktı ya. Hıyar gibi oluyor diyorum, azıcık fazla koy diyorum Nurhan'a soğanı. O gün kendi tabağıma bir tane ayrıyeten doğradım soğan. Değil mi?
Evet.
Haydi bir karıştırayım.
Var mı?
Ya var gibi diyorum işte, bir şey olmaz, güzel olur.
Evet evet. Güzel yapıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu da yan gelir işte, yan tarafında pişiverdi biz kuru fasulyeyi yapana kadar.
Fasulye ne kadar pişecek? Kaynamaya başladı.
Fasulyemizi kaynamaya başladık, altını kıstık.
Kıstık.
Yine 20-25 dakika. Benim fasulyelerim çok güzel pişik, 20 dakika fazlasıyla yeterli olacaktır. Ha, şöyle kıymalar da üste çıksın. Saklıyorsun diyordun Nurhan bana. Ben böyle değerlendiririm işte.
Evet evet. Köfteli bile oluyor bu. Çok güzel oluyor.
Köfteli gibi oldu vallahi.
Oldu. Harika oldu.
Daha ne olsun, afiyet şeker olsun vallahi.
Evet.
Şöyle bir şıklık katıyorum böyle. Az da olsa her şeyi saklayacaksın demek ki.
Damda vardı birkaç tel ama
He kız. Yaz gelince Adana'da olmuyor. Nerede oluyor acaba bunlar maydanozlar?
daha serin demek ki havada mı?
Ha bizim burada olamıyor. Tarlalarda olur tabii.
Baharda olacak herhalde. Evet.
Tarlalarda niye olmasın?
Tamam. O da oldu.
Karıştırmıyorum değil mi? Şöyle kalsın mı son?
O oldu.
Şöyle yemeğimizin son haline size göstereyim bir tanelerim artık. Pişti sayılır. Şöyle iyice çeksin.
Koyu bir kıvam olacak bu defa değil mi?
Koyulaşacak. Aynen koyulaşacak. Güzel koyu bir hale gelsin. Yemeğimiz hazır.
Kokusu
O pişsin, biz hızlıca spagettimizi yiyeceğiz. <laughs>
mis gibi kokuyor. O
Haydi görüşürüz.
dinlenmesi gerekiyor herhalde onun.
Vallahi yoğurdumuz harika. Şuraya koyayım, bakın bakın. Şöyle bakın. Böyle çalıyoruz. Bakın bakın. Lap lap yutarsın mı?
Maydanoz koymuş tabağın içine düşürmüşsün.
Buna mı düşmüş?
Evet.
Düşer. Heh, ay doldurmayayım ya. Bu kadar çok mu yiyeceğiz?
Ama yoğurt bu defa tadı daha da güzel olmuş.
Çok güzeldi.
Çok iyiydi yani. Şey ekşi falan değil, tam kıvamında.
Bu tabaklar çok büyük.
Mayasından ayırsaydık keşke hemen.
Anam şuradan ayırak kız. Ya 100 liralık çalıyoruz.
Ama süt de ayırıyoruz biraz.
Ha süt de ayırıyoruz biraz. Hepsini çalmıyor. 100 liraya 4 kilo alıyoruz. Değil mi?
Evet.
5 kilo alıyorduk değil mi? 1 kilo zararımız oldu. 4 kiloya düştü.
Evet.
20 liraydı 25 lira. Hı. Daha ne olsun vallahi bugün de böyle oldu. Kuru fasulyem de arkada pişmeye devam etsin. Ben onu tabağa koyar, çekerim, shorts yaparım. Makarnamız soğumadan gidelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Biz spagettimizi yiyiverek dayanamayacağız.
Evet. Hemen.
Bak kuru fasulyemi en kısa alıyorum Nurhan. En kısa alayım 2-3 dakika daha dursun özleşsin.
Evet. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.